Hayırlı uğurlu olsun. Çekiyor musunuz arkadaşlar?
Buradayız efendim.
Hadi hayırlı uğurlu olsun. Maşallah. Belediyemize. Ellerinize sağlık. Emeklerinize sağlık. Çok güzel olmuş.
Maşallah. Emeği var yani.
Hepsi el emeği göz nuru.
Malzeme.
Özellikle Kütahya'nın kültür ve sanat şehri olması nedeniyle birçok alanda hem var olan sanatçılarımızdan yararlanmak hem de yeni sanatçıları şehrimize kazandırmak amacıyla Halk Eğitim Merkezi Müdürlüğümüz ve Kütahya Belediye'miz Kültür ve Sosyal İşler Müdürlüğü işbirliğiyle yıl boyu bazı konularda birçok kursiyerimizin katıldığı kurslar açıyoruz. Kursiyerlerimiz yani sizler bu emeklerinizi bir ürüne dönüştürüyorsunuz. Yılın sonunda da Kütahyalı hemşerilerimiz sizlerin el emeği, göz nuru bu ürünlerinizi görebilmesi için bir yerde sergilememiz gerekiyor. Burası da bu amaçla sergi için hazırlandı. Bugün sizlerin ürünlerini Bu sergide vatandaşımızla buluşturmak için burada bu işi yapıyoruz. Katılımınız, emekleriniz için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyoruz. Geleneksel Sanatlar Genç Kuluçka Merkezi projesi içinde 55 kurs açmışız. 1146 kursiyerimiz bu kurslara katılmış. Kursla ilgili giderler belediyemiz tarafından karşılanırken emeği veren hocalarımız da Halk Eğitim Müdürlüğümüz tarafından sizlere karşılandı. Her iki kurum birlikte sizlere bu imkanı hazırlamaya çalıştı. Umarım sizler memnun kalmışsınızdır. Bizler de sizlerin bu eserlerini görmekten ziyadesiyle mutlu olacağız. Yeni kurslarımızda buluşmak, yeni hemşerilerimize yeni sanat becerileri kazandırmak dileğiyle bir kez daha kursta emek veren tüm kursiyerlerimize canı gönülden teşekkür ediyoruz. Onlara katlanan, fedakarlık gösteren aile bireylerine teşekkür ediyoruz. Halk Eğitim Merkezi Müdürlüğümüze ve belediyemiz çalışanlarına teşekkür ediyoruz. Ayrıca bu kursların mahallelerimizde açılmasına özen gösteren, talep eden mahalle muhtarlarımıza ve mahalledeki diğer ilgili hemşerilerimize teşekkür ediyoruz. Hayırlı ve uğurlu olsun diyorum. Ellerinize, emeklerinize sağlık.